Şimdi ikinci sunuma geçelim isterseniz. Gizem Fidan, Kadir Has Üniversitesi'nde Profesör Doktor Murat Güvenç danışmanlığında bitirdiği İstanbul'un Protesto Mekanları Tarihi isimli yüksek lisans çalışmasını bize sunacak. Sözü size bırakıyorum Gizem Hocam.
Merhabalar, çok teşekkür ederim ben de beni burada bugün ağırladığınız ve tezimi anlatmama o imkan verdiğiniz için. Ben hemen ekran paylaşayım. Görebiliyorsunuz değil mi?
Evet, görüyoruz.
Tamam, süper. Ben öncelikle nasıl böyle bir konuya çalışmaya başladığımı aslında anlatmak istiyorum size. Yüksek lisans derslerimden birinde aslında Ezgi Tuncer ve Ayşe Erek'le yaptığım bir dersti. İstanbul'da günlük hayat, pardon, günlük hayat ve 90'lardaki günlük hayat üzerine bir çalışma yapmıştık aslında. Ben de bunun çalışma konusu olarak bu derste günlük hayatı en çok etkilediğini düşündüğüm altyapı eksikliklerine dair protestolarla ilgili bir çalışma yapmıştım ve çıkan sonuçları haritalamıştım. Bu haritada da E5 aksında ilerleyen eylemler olduğunu fark ettim ve aslında bu konu çalışa çalışa benim tez konuma evrildi. Ben neler sordum? Önce araştırma sorularımdan kısaca bahsedeyim ve önce İstanbul'da nereleri protesto mekanı diyebiliriz diye sordum. Bu mekanlar protesto karakteri nasıl kazandı ve zaman içinde özellikleri nasıl değişti dedim ve farklı bir ölçekten bakıp İstanbul'un kentleşmesi protesto hareketlerini takip ederek yeniden okunabilir mi diye sordum. Şimdi burada öncelikle birkaç kararı nasıl verdiğimi ve birkaç sınırlandırmayı nasıl Murat Hoca ile birlikte karar verdiğimizi anlatmak gerekiyor. Öncelikle tabii neden İstanbul diye düşünüyoruz. Birinci neden aslında kişisel merakımdan geliyordu. İkinci neden de eylemleri ilerleyen slaytlarda anlatacağım. Protestoları yayınlardan, gazete haberlerinden topladığım için kaynak bulunabilirliği benim için çok önemliydi ve bu yüzden birazcık da İstanbul oldu. İkinci soru protesto tanımı. Aslında protesto dediğimiz zaman bütün işgal hareketleri, grevler, boykotlar her şey bu konunun içine giriyor. Ama ben kamusal açık alanda gerçekleşen ve bir hareketliliği olan aslında, yani miting ve yürüyüş gibi bir hareketliliği olan eylemlerin kamusal alandaki karakterini aradım ve burada protesto mekanı diye tanımlamaya çalıştığım şey de aslında kamusal alandaki eylemlerle oluşan mekandı. Daha sonra tabii bu soruları sorduktan sonra şöyle bir gereklilik ortaya çıktı. Benim protestolarla ilgili bir veri tabanına ihtiyacım var ama böyle bir veri tabanı halihazırda mevcut değildi ve ben de bu yüzden kendim bir veri tabanı toplamaya başladım ve gazete haberlerini, sadece gazete haberleri değil, süreli yayınlardaki haberleri aslında bunun için seçtim.
süreli yayınlardaki haberlerden bir veri toplamaya başladım. Öncelikle ana kaynaklarım vardı. Cumhuriyet'in 75. yılı, Sendikacılık Ansiklopedisi, Cumhuriyet ve Milliyet'in gazete arşivleri, hepsi online olarak bulunabilen gazete arşivlerini seçtim ana kaynaklarım olarak. Bu benim için hem tezi bir ana strüktüre, yani olaylar arasındaki bağlantıları anlamam için yardımcı oldu diyebilirim. Bir de diğer kaynaklarım vardı. Bunların bir kısmı TUSTAV arşivlerinden erişebildiğim, bir kısmı da işte mezatlardan toplayabildiğim arşivler. Chat'te bir şeyler oluyor, bakamıyorum şu an ama şeylerdi. Ve ben yayınlardan protesto haberleri toplamaya başladım. Şimdi ilk başladığımda araştırma, benim niyetim 1908'den başlayıp nümayişlerle, milli nümayişlerle başlayıp günümüze, yani 2019'a tezin yazıldığı tarihe kadar gelebilmekti ama bu birazcık iddialı oldu veri toplama aşaması nedeniyle. 1908'den günümüze kadar gelebilmek için o tarihteki çok fazla, yani o tarihte 1908'ler, yani 20. yüzyılın başlarında benim istediğim detayda veriye ulaşamadım. Öncelikle o yüzden bir 1908'den vazgeçmek gerekti. Biraz daha günümüze yaklaşmaya başladım böyle olunca ve 50'lere, 60'larla ilgili okumaya başladım ve 61 yılındaki, aslında 61 yılının son günündeki Saraçhane mitingiyle, yani işçilerin salonlardan mitinglere salonlardan sokaklara çıktığı, tırnak içinde söylemeliyim bunu, kabul edilen 61 mitingiyle birlikte, yani 61 yılıyla birlikte araştırmamı başlattım. Daha sonra da aslında 2019'a kadar gelebilmek istemiştim ama bu mümkün olmadı. Hem süre kısıtlamaları nedeniyle mümkün olmadı yüksek lisans tezi olduğu için. Ben de farklı bir bitiş tarihi koymak zorundaydık aslında. Murat Hoca falan diyorum ama farklı bir bitiş tarihi koymak durumundaydık. Ve araştırma sürecinde aslında 1 Mayıs öncesi ve sonrası süreçte protestoların ne kadar dalgalandığını ve ne kadar her yılı etkilediğini fark ettim. Ve 2010 yılının 1 Mayıs'ını, yani Taksim'de izin verilen tarihi bir bitiş noktası olarak karar verdik ve 61-2010 yılları arasındaki ben bütün arşivleri taramaya başladım, bulabildiğim arşivleri. Peki bu haberlerde neler aradım? Öncelikle bu haberlerde bulduğum her şeyi ben bir Excel tablosuna çevirdim aslında. Bunun içinde neler vardı? Tarih, işte protesto tipi, miting mi, yürüyüş mü ya da farklı tipte bir eylem mi? Yer neresi? Eğer yürüyüşse yürüyüş notası ne? Buluşma yeri bir meydan mı? Okul çevresinde mi? Kamu binası çevresinde mi? Aktörler kimler ki bu çok önemli oldu gibi bilgileri haber içinden çekmeye başladım. Burada fark edebileceksiniz. Kimisini siyahla, kimisini griyle yazdım bu haberden çektiğim şeylerin, bilgilerin. Burada kişi sayısı, sonuç slogan, işte protesto metodu, araçlar, müdahale olup olmadığı gibi bilgiler haberlere baktıkça fark ettim ki kaynağa göre değişebiliyor. Bu da veri kaynağının haber olması ile ilgili bir problemdi. Bu yüzden ilerleyen aşamalarda, analiz aşamasında bu bilgileri maalesef dahil edemedim analiz kısmına. Yani evet, ve bu da böyle bir veri tabanına dönüştü aslında.
Bu veri tabanının görselini şu yüzden kullanıyorum. Öznelerimin protestoların kendisi olduğunu ve aslında verinin öznesinin protestoların kendisi olduğunu ve değişkenlerin az önceki listede gösterdiğim değişkenlerdi. Ve tabii ki bunlar çok fazla değişken oluyor. Yani aktör sayısı toplamda yaklaşık 1000 kadar eylemin verisini toparlayabildim. Ve işte aktör sayısının çeşitliliği çok fazlaydı ve bunların kategorize etme ihtiyacı doğdu. Ben de bu yüzden Murat Hoca ile birlikte bazı kategorizasyonlar yapmaya başladık elimizdeki veriyle. Protesto tipini burada bir kısmını örnek vereyim. İşte miting, yürüyüş ya da diğer tipler olarak ayırdım. Aktörleri, işçiler, belediye çalışanları, öğrenciler, sol kanat, sağ kanat ya da bununla ilgili bir bilgi olmayan eylemler. Ve en önemlisi de yerler ve yerlerin geokodlarıyla birlikte çalıştık. Ve tabii sonrasında şimdi elimizde böyle bir veri var ama bununla ilgili ne yapacağız gibi bir soru ortaya çıktı ve bir analize ihtiyaç duyduğumuz ortadaydı. Burada Murat Hoca ile birlikte çoklu mütekabiliyet analizi, yani MCA analiz yöntemini kullandık. Neden MCA'yı kullandık? MCA'da şöyle bir şey yapıyor analiz. Diğer analiz yöntemlerinden biraz farklı olarak cross table'lar üzerinde çalışmıyorsunuz ve az önceki tabloda gösterdiğim gibi bütün değişkenler arasında MCA bir örüntü çıplak göze görülemeyen örüntüler tanımlıyor ve her özneyi, yani benim analizimdeki protestoları koordinat düzleminde bir noktaya atıyor ve daha sonra ona benzeyenleri yakınına, işte hiç benzemeyenleri, o örüntüye benzemeyenleri de uzağa koyuyor ve böylece sizin elinizde birinin konumlandırılmış hali ortaya çıkıyor ve sonra sizden MCA bir soyutlama düzeyi seçmenizi istiyor ve siz küme sayısını, kullanıcı olarak küme sayısına karar veriyorsunuz. Ben buradaki örnekte 12'li küme seçmişim. Bu ilk analiz sonuçlarından da aslında. İşte burada gördüğünüz siyah küme ile mavi küme aslında çok uzakta oldukları için birbirlerinden farklı örüntüye sahip olduklarını anlatıyor. Ama mavi ile kırmızı kümenin yakın olması birbirlerine daha benzer örüntüler olduğunu ya da burada merkezde yoğunlaşanların birbirine daha yakın özellikler içerebileceğini söylüyor. Ve bütün bunları yaptıktan sonra MCA sonunda böyle tablolar elde ediyorsunuz. Bu benim 61-79 yılları arası analizimden aldığım bir görsel. MCA şöyle yapıyor. Her küme için o kümenin oluşmasında belirleyici özellikleri, oluşmasında önemli olan belirleyici özellikleri listeliyor. Burada örneğin Taksim Meydanı ve Dolmabahçe'nin yer olarak önemli olduğunu söylemiş. Meydanların önemli olduğunu ve çoğunluğun miting olduğunu söylüyor analiz sonucu. Sağ kanat ve muhafazakar öğrencilerin eylemlerini ve genel katılım eylemlerinin çoğunlukta olduğunu ve 60'lı yılların birinci döneminde, 60'lı yıllarda çok önemli olduğunu söylüyor. Şimdi burada bir parantez açmak gerekiyor. Bu demek değil ki Taksim'de olan bütün mitingler sağ kanat öğrenci eylemleriydi ya da Dolmabahçe'de olan bütün mitingler bu iki aktör grubuydu değil ya da bu kümenin içindeki bütün mitingler ya da bu kümenin içindeki bütün protestolar mitingdi ya da hiçbir yürüyüş değildi demek değil.
Şu analiz sonucunu demeye çalıştığı şey şu. Bu kümenin oluşmasında etkili olan faktörler bunlardı ve değerlendirilirken bunlara göre değerlendirmek gerektiğini söylüyor gibi bir anlamı var bunun. Sonra ben ne yaptım? Öncelikle biz Murat Hoca ile birlikte bütün toplanan bu veriyi bir analizini yaptık ve analiz sonucunda az önce gösterdiğim gibi bir takım tablolar ortaya çıktı MCA'da ve ben bunları bu şekilde diyagramlaştırdım. Çünkü analizde şöyle bir şey yaptı MCA. 60'ları bir uca koydu, 1960'ları, 90'ları merkeze aldı ve 2000'leri diğer uca koydu ve sol ve sağ görüşlü grupları da bu eksenle neredeyse ayırdı. Ben de bunları kronolojik değişim aksı ve politik görüş aksı dedim ve protestoların incelenmesi için elimde veriye daha detaylı bakabilmek için bu belirleyici faktörlere göre belki veriyi bölebilirim diye düşündüm ve aslında tam olarak da öyle yaptım. Yani veriyi 61'den 80'e kadar, işte 80'den 2000'e, 2000'den 2010'a olacak şekilde 3 parçaya bölüp tekrar inceledim ve bunun sonucunda ortaya çıkan MCA sonuçlarında belirleyici olarak ortaya çıkan, dediğim gibi tüm protesto mekanları bunlar değildi verideki, belirleyici olduğunu öğrendiğimiz diyeyim yerlere tek tek bakmaya başladım. Bu 61-79 arasında 5 tane kümemiz var. Bu 5 küme içinde 5 küme içinde ortaya çıkan protesto mekanları aslında. Burada işçi hareketleri, öğrenci hareketleri ve genel katılım mitinglerin hepsini görebiliyoruz. Sonra 80-99 aralığındaki kümede burada gördüğünüz gibi harita biraz geniş dağılmaya başlıyor aslında protesto mekanları ve haritanın ölçeği değişmek durumunda kalıyor. İşçi eylemleri belirgin değil. Yani kümelerin oluşumunda işçiler bir aktör olarak belirleyici değiller. Daha sonra 2000-2010 arasında haritanın ölçeği yine değişmek durumunda kalıyor. İşte Taksim aksında ortaya çıkan yeni mekanlardan bahsedebiliyoruz, yeni protesto konularından bahsedebiliyoruz gibi değişiklikler oldu. Yani bunlara aslında kronolojik değişim aksında bakmak bunlara, yani veriye benim hem konuyu hem mekanların değişimini süreç olarak okumamı kolaylaştırdı. Ve bu şekilde analiz sonucunda çıkan listede bu. Allah'ım nasıl? Çıkan liste de bu ve ben tezde bütün bu mekanlara tek tek bakma ve hangisinin neden protesto mekanı diyebiliriz ve ne değişmiş diye bakma fırsatı yakaladım. Burada da aslında şöyle, ilk önce veriyi üç parçada analizlediğimiz ve buna göre kronolojik sürece göre, yani tarihlere göre üçe bölüp analizlediğimiz için Yine aynı şekilde yani 61-79 arasında bir chapter'da, kalanını iki chapter'da anlatmak gibi bir fikrim vardı benim başta ama böyle yaptığım zaman örneğin Taksim ilk analizde genel katılım ve anma eylemleri kümesindeyken ikinci bu etiketleri tabii ki ben koydum, yani biz koyduk Murat Hoca ile birlikte. İkinci analiz sürecinde, ikinci dönemde meydan eylemleri kümesinde, öbüründe de genel katılım mitingleri kümesindeymiş. Ve eğer ben bunu üç parça halinde zamana göre bölerek anlatırsam tezde, bu geçişleri anlayabilmek, yani meydanları, esas öznelerimi anlayabilmek zor olacaktı. Ve o yüzden şöyle bir şey yaptık. Tarihi Yarımada eylemleri, Pera eylemleri, Anadolu yakası eylemleri, çeper eylemleri ve işgal eylemleri olarak 5 grupta inceledim ben aslında analiz sonucunda ortaya çıkan protesto mekanlarını. Bunların hepsi tabii ki bunlar değil. Bugün bahsedeceğim, kısaca bahsedeceğim yerler bunlar aslında. Ama o kısaca bahsetmeye geçmeden önce bir de literatürle ilgili neler yapmaya çalıştım. Önce bir ondan bahsetmek istiyorum size. Kamusal alan tartışmaları, tabii ki kamusal alanla ilgili bir şeyden bahsettiğim için kamusal alan tartışmalarını okumam gerekti. Çekişmeli mekanlar dediğim aslında Spaces of Contention, Tilly ve Theroux'un geliştirdiği çekişmeli politika yazımı ve bunun mekansallaştırılması teorisinden etkilendim ve görünürlük mekanı aslında Arendt'in yazdığı, Arendt'in yazımından etkilendim diyebilirim ve böyle bir diyagram çıkarmıştım ben literatür çalışması sonucunda. Bu gördüğünüz tek çizgiyi aslında bir kamusal alan, açık kamusal alan olarak değerlendirebilirsiniz. Öncelikle bir kamu varlığından söz etmek gerekiyor burada. Kamusal alanda kamunun günlük hayat rutinleri ortaya çıkıyor ve bu rutinler Habermas'ın aslında sistem diye tanımladığı aslında otoritenin bu günlük hayata dahil olmaya çalışmasıyla bozuluyor ve yakınmalar ortaya çıkıyor. Bu yakınmalar daha sonra örgütlenmelere yol açıyor ve protestoya ortaya çıkıyor ve mekan bir protesto karakteri kazanmaya başlıyor. Bu tabii ki sadece günlük rutinler orada kurulduğu için orada protesto olmuyor ama fiziksel olarak mekanın uygunluğu, otorite figürlerine yakınlığı, ulaşım akslarına yakınlığı gibi şeyler de etkili olabiliyor ve orada bu eylemin gerçekleşmesi aslında yere, yeni mekana yeniden bir sembolik anlam yüklenmesini sağlıyor ve işte gelişen olaylar nedeniyle protesto kararı hiçbir zaman sabit kalmıyor. Eylemler için tercih edilmesi ve bazı gruplar için anlamı artarak devam edebiliyor, azalabiliyor, azalabiliyor, sönebiliyor gibi yorumlamıştım literatür okumalarımı. Burada da size kısaca birkaç yerden bahsedeceğim aslında sürem yettiğince. İlk olarak bir Saraçhane'den bahsetmek istedim ben. Neden? Çünkü tezin başlangıç noktasında oluşan 61 mitingi Saraçhane'de gerçekleşmişti. Şöyle 61 mitingi aslında Taksim'de yapılmak isteniyor.
Ama işte valiliğe birçok başvuru olmasına rağmen yılbaşı ve trafik gibi nedenlerle Taksim'de bu mitinge izin verilmiyor ve Saraçhane'de yapılıyor. Bu neden önemli? Taksim aslında Pera'nın merkezi konumunda olduğu bir tarihten bahsediyoruz ve orada yapamadıkları eylemi Saraçhane'de yapmaya karar vermeleri aslında Saraçhane'nin bu dönemde fiziksel olarak bütün tarihi yarımadaya bağlanmış olması, hem yeni yapılan yollarla bağlanmış olması hem de burada bir belediye binasının mevcut olması. Belediye binası da burada bir otorite figürünü sergiliyor ve önündeki meydanda eylem için bir ortam sağlamış oluyor ve burada yapılıyor Saraçhane mitingi, yani <laughs> işçi mitingi. Daha sonra Saraçhane'de çokça eylem görmeye devam ediyoruz 61'le başlayan süreçte. 90'larda konu değişiyor ve burada işçi eylemleriyle birlikte anılırken Saraçhane, 90'larda belediye çalışanları, memur eylemleri yine işçi eylemlerinde görebiliyoruz. Kadın eylemleri ve özel sektör çalışanlarının eylemlerini görmek mümkün Saraçhane'de. Ben kamu binaları çevresinde örgütlenen, toplanan protestolar diye etiketlemiştik bu kümeyi. Burada ne oluyor? Memur eylemlerinin çok arttığı bir dönemden bahsediyoruz 90'larda. Zaten işçilerin burada alanda işçi eylemi görememenin tek nedeni Saraçhane'nin değişen fiziksel çevresi değil. Tabii ki Türkiye ve dünya siyasi tarihindeki değişmelerde bahsediyoruz. Burada bir de ilginç, benim çok ilginç bulduğum aslında bir konu var. 90'larda su eksikliğine, yani altyapı eksikliğine ve suya erişememeyle ilgili çok fazla eylem var. Ve bu su kesintilerinden, su eksikliğinden en çok etkilenenler de kadınlar ve şöyle bir gelenek oluyor. İşte mahallede ellerinde su bidonlarıyla çıkıp Saraçhane binasına yürümek ve Saraçhane binasının önünde çocuklarını havuzda yıkamak gibi bir eylem yöntemi geliştiriyorlar. Ve daha sonra şöyle ilginç bir şey oluyor. 80'lerin sonları 90'larda başlıyor ve ilerleyen süreçte bütün işçi memur eylemlerinde, yani Saraçhane'deki kim eylem yaparsa yapsın havuzda pankart açmak gibi bir gelenek yerleştiriyorlar. Ben bunu eylemin mekana ayrıca yeni kullanım, yani protestonun aslında mekana yeni kullanım rutinleri de yöntemleri de ekleyebileceğini düşünerek yorumlamıştım. 2000'li yıllarda da yine burada genel katılım, öğrenci, memur ve belediye çalışanlarının eylemlerini görmek mümkün oluyor. Sonra Aksaray'dan yine bahsetmek istiyorum. Aksaray ilk dönemde 61-79 arasında Saraçhane ile aynı kümede ve çoğunlukla işçi eylemlerinin belirgin olarak görüldüğü bir yer. Ama Aksaray'da şöyle bir farklılık var. Saraçhane gibi geniş bir meydandan bahsetmiyoruz aslında. Burada uydu görüntüleriyle gazete haberlerini karşılaştırdığımda şurada şu küçük alanda eylem yapıyorlar gibi yorumlayabilmiştim ben bu durumu. Ve o alanda zaten sonrasında yolla birlikte, inşaat çalışmalarıyla birlikte ilerleyen süreçte kayboluyor. Peki o zaman neden Aksaray'da buluşuyorlar diye düşündüm ve Yine Saraçhane gibi aslında Aksaray'da bütün tarihi maddeyi birbirine bağlayan yolların kesişiminde bulunuyor ve buradaki eylem hem eylemcinin oraya ulaşmasını kolaylaştırıyor hem de görünürlüklerini arttırıyor. Çünkü kalabalık bir yerden bahsediyorsunuz aslında. İkinci dönemde 90'lar döneminde Aksaray'ı haritada göremiyoruz. Bu azalan eylem sayısıyla yorumlamıştım ben bunu tezde. Üçüncü dönemde 2000'lerde de Aksaray'da yine hem genel katılım hem memur hem işçi eylemlerinin hepsini görmek mümkün. Burada şöyle ilginç bir şey var. Aksaray metro istasyonunda buluşarak eylem yapıyorlar. Ve tam metro istasyonunun yakınında bir KESK'in bir ofisi var. Şey yorumunu tam olarak yapamıyorum. Yani işte eylem metroda açılıyor tabii bu dönemde. Eylem, metro ve KESK'in ofisi hangisinin daha önce olduğunu söylemiyorum. Çünkü ofisin ne zaman açıldığı ile ilgili bir veriye ulaşamamıştım. Ama bu üçü arasında bir ilişki olduğunu düşünmek yanlış değil diye düşünüyorum. Sonra biraz Taksim'den bahsedeceğim. Taksim en çok tartışılan kamusal alanlardan biri belki de Türkiye'de. O yüzden burada da biraz bahsetmeden olmaz. Şöyle, genel anma ve kutlama eylemleri grubunda aslında. Bunun nedeni de Taksim'de 60'larda da çoğu eyleme izin verilmiyor olması. Peki neden bu gruba giriyor? 27 Mayıs kutlamaları ve buna bağlı gelişen eylemlerin de bir kısmı Taksim'de olmaya başlıyor. Ben bu 27 Mayıs'a izin verilmesinin Taksim'de 76 1 Mayıs'ının da önünü açtığını düşünmüştüm. Biliyorsunuz 76'da Taksim 1 Mayıs kutlamalarına açılıyor. 77 Mayıs'ı kanlı bitiyor ve Taksim mitinglere kapanıyor ve yaklaşık 33 yıl sanırım böyle kalacak. Burada ikinci dönemde yani 90'larda bir şundan bahsetmek gerekiyor. Meydan eylemleri dediğim grupta ve gene neredeyse çoğu grubun işte genel katılımların olduğu eylemlerin de Taksim'de yapıldığını görüyoruz. Bir de burada şu dikkatimi çekmişti. 94'ten başlayan ve kaç yıl olduğunu tam hatırlamıyorum. 29 Ekimler Taksim'de kutlanılıyor. Bu neden önemli gelmişti bana? Taksim'de 29 Ekimler kutlanırken, şimdi hepsinden bahsetmediğim için onları atlıyorum ama işte Sultanahmet'te 8 yıllık eğitime karşı mitingler yapılıyor. Beyazıt'ta türban eylemleri yapılıyor ve öyle İstanbul'un iki ucunda çok daha farklı konular için gruplar toplanıyor ve bu mekanın sahip olduğu, protesto mekanının sahip olduğu karakterle biraz ilgili olduğunu düşünmüştüm. Ve 2000'lerde de yine çoğu grubun eylemleri, yani Taksim'de herkesin eylemini bulabiliyorsunuz aslında veriye baktığınız zaman. Burada da şu önemli oluyor. Bütün İstiklal hattı ve böyle yukarıya Büyükdere hattından neredeyse uzayan bir noktalar, yani duraklar görmek mümkün oluyor bu haritalarda. Ben burada bir de Galatasaray Meydanı'ndan kısaca bahsedeceğim. 90'larda haritaya dahil oluyor. Neden bundan bahsetmek istiyorum? Çünkü tezimle ilgili büyük bir kısıtlama da buradan geldi. Veride Kürt hareketiyle ilgili, Kürt eylemleriyle ilgili yeterince giriş yok, data yok. Bu da haberlerde böyle bir şey bulamadığım için oldu diye düşünüyorum. Ve bununla ilgili tek veri Galatasaray Meydanı. Yani tek protesto mekanı Kürt hareketiyle ilişkilendirebileceğimiz Galatasaray Meydanı. Biliyorsunuz cumartesi annelerinin eylemleriyle birlikte başlıyor Galatasaray, başlıyor demeyeyim, artıyor Galatasaray Meydanı'ndaki eylemlerin hikayesi ve ilerleyen, burada şunu düşünmek gerekiyor. Neden meydanda buluşamadılar? Neden Taksim Meydanı değil de Galatasaray diye düşünmüştüm ben. Bir kere zaten Taksim'e çıkamıyorlar, izin verilmiyor ve çıkmaya çalışmak da bir polis şiddetini göze almak anlamına geliyor. Ama hala Taksim'e yakınsınız ve hala sembolik anlamı olan bir yerdesiniz Galatasaray Meydanı'nda. İlerleyen yıllarda da önce avukatların eylemleriyle birlikte, destek olanların eylemleriyle birlikte başlıyor ve Galatasaray Meydanı'nda LGBT hareketini de görmek mümkün oluyor. İşte sonra zaten Galatasaray bir yürüyüş rotasında bir duraktır aslında İstiklal'de, işte Tünel'den Galatasaray'a yürümek, orada barikatla karşılaşmak falan gibi bir yer ediniyor aslında. Kısacık Kadıköy'den bahsedeceğim. Kadıköy, Anadolu yakasında gördüğümüz ilk örneklerden ve Kadıköy Hareketi 15-16 Haziran işçi eylemleriyle birlikte dahil oluyor Kadıköy'deki eylemler. Bu tabii ki öncesinde hiç eylem olmadı demek değil. Bulabildiğim veriler arasında en çok 70'lerde, 70'le birlikte eylemlerin arttığını görebiliyoruz. Burada önce işçi eylemleri birlikte başlıyor ve daha sonra yine her grubun eylemini görmeye başlayabiliyoruz. Kadıköy anlattığım yerlerden Taksim'le birlikte neredeyse hep aynı kümede yer aldı. Yani hep benzer örüntüler olduğunu söylemek mümkün Kadıköy'de diyebilirim. Böyle ben bir de çeper eylemlerinden bir yerden bahsetmek istiyorum. Pendik ve Tuzla tersanelerinden sadece 2000'lerde ortaya çıkıyorlar. İşçi eylemlerinin tekrar ortaya çıkışı aslında 2000'lerde bu kümeyle birlikte oluyor ve Pendik ve Tuzla tersanelerinde işçi ölümlerine karşı eylemlerle birlikte haritaya dahil oluyor burası. Burada da ben şeyi sorgulamıştım aslında. Tersaneler çok uzun yıllardır aktif aslında. İşçi ölümleri de çok uzun süredir var. Neden 2000'lerde bulabiliyoruz? Daha öncesinde neden konuşamadım? Önceki tarihlerle ilgili neden Pendik'ten konuşamadım diye merak etmiştim. Bu da sanırım veriyle ilgili. Yani benim bahsettiğim görünürlük mekanı belki sadece kamusal alandaki görünürlükle sınırlı kalmıyor eylemin görünürlüğü ama gazetedeki görünürlük benim veri kaynağımda sürekli süreli yayınlar olduğu için Medyadaki görünürlükle birebir ilişkisi var bu durumun diye yorumlamıştım. Benim bir diğer konum 5. başlığı da işgaller ve genel grevlerdi aslında. Beni en çok etkileyen eylem tipi belki de buydu, zaten bu haberlerle birlikte başlamıştım. İşgallerin çoğu, ya bir kısmı diyeyim en azından, eylemin böyle bir anda spontane patlaması ve karayollarına, çoğunlukla İstanbul örneklerinden konuşursak, karayollarına taşması ve aynı o hızda dağılmasıyla oluşuyor. Yani meydanlardaki, Taksim Meydanı'ndaki gibi bahsettiğimiz sahip çıkılmaya çalışan bir sembolik önemden bahsetmiyoruz aslında burada ama belki de en etkili eylem tipi oluyorlar. Çünkü bütün kenti ve çoğunluğunun E5 üzerinde olması etkileyici bir şey bence. Çünkü bütün İstanbul'u felç edebiliyorlar ve bu bahsettiğim görünürlüğü arttırma kentin tüm öğelerini kullanarak olabiliyor aslında. Genel grevlerde de belki de yine beni çok etkileyen kısmı eylemi sağlayan kentteki bir grubun varlığı ya da mitingin kendisi değil, tamamen hizmetin ortadan kalkması ve bu eylemin görünürlüğü de aslında işte otobüslerin ortadan kaybolması, otobüs sıraları, işte biriken çöpler gibi şeylerle görünürlük kazanıyor ve etkili eylemler oluyor bunların hepsi, özellikle 90'larda diyebilirim.
Hocam son 5 dakika.
Tamam, toparlıyorum. Teşekkür ederim. Şöyle tekrar sorularıma dönersek, ben demiştim ki İstanbul'da nerelere protesto mekanı diyebiliriz diye bir sorum vardı. Bunu analiz sonuçlarında ortaya çıkan yerler diye yorumladım aslında ve onlara anlattığım gibi tek tek bakmaya çalıştık. Peki karakter nasıl değişti diye düşünürsek de bir mekanlara tek tek bakarken yazdığım birkaç nokta var. Öncelikle kamusal alandaki protestolar Türkiye siyasal tarihinde kırılma noktalarından etkileniyorlar. Bununla ilgili bir chapter aslında teze eklemiştim ama burada onu uzun süreceği için çıkarmak durumunda kaldım. Bu kırılma noktaları her şey olabiliyor aslında. 99 depremi de etkiliyor, seçimler de etkiliyor. Sadece yani her şeyi etkileyebiliyor ve bunlar mekanın ilişki kurduğu aktörün politik konumundan da, politik konumunun değişmesi de eylemleri etkileyebiliyor ve protesto mekanı ile ilgili otorite kararları da bu eylemleri etkiliyor. Eylem, protestolar yani mekanın fiziksel özelliklerinden faydalanıyorlar ve Saraçhane'de gördüğümüz gibi mekanı sadece fiziksel olarak değiştirmiyorlar, yeni mekansal rutinler eklenmesine neden olabiliyorlar. Protestolar uzun yıllar boyunca yani kamu alanlarının hep bir parçası ve bu alanların yere dönüşümünde etkililer. Çünkü eylem anında kamusal alan pasif bir öğe değil, bir eyleyici bir actant olarak çalışıyor ve Eylemden hem etkileniyor hem onu etkiliyor ve sahip olduğu fiziksel koşullar nedeniyle de eylemciye korunma sağlayabiliyor ve görünürlüğünün artmasına neden olabiliyor gibi çıkarımlar yaptım. Üçüncü sorumda kentleşmeyi protesto hareketlerini takip ederek okuyabilir miyiz diye sormuştum. Bu haritada aslında 61-2000 arasında benim tez içinde anlattığım mekanların dağılımını gösteriyor kentinde. İşte 61-79'da daha merkezde yoğunlaşmış durumdalarken gittikçe yayılmaya ve çepere doğru taşmaya başlıyorlar. Bu tekrar ediyorum demek değil ki 60'larda Pendik'te hiçbir eylem asla olmamıştır demek gibi bir şey değil ama ilerleyişi ve protesto mekanına belki de dönüşmesi bu süreçte oluyor. Ben bir de böyle ufak şimdi yapsam neyi farklı yapardım gibi bir slide eklemek istedim. Bir kere öncelikle veriyle ilgili çok ciddi değişiklikler yapmak gerekiyor. Yani bu başta anlattığım işte müdahale ve olayın sonuçları gibi şeyleri çıkardığımı söylemiştim analiz sonuçlarından ve onlarla ilgili bir yorum yapamadım. Ben aslında başta Murat Hoca ile birlikte kontrol grupları oluşturmak istemiştik. Yani aynı habere birkaç yerden bakmak ve aslında farklı neler farklı söyleniyordu aslında haberlerle bizim için bir veri oluşturacaktı. Ama bunu yapmaya fırsat olmadı aslında maalesef. Bunu yapabilmek iyi olabilir diye düşünüyorum. Farklı analiz yöntemleri denemek ve sonuçları karşılaştırmak önemli bir nokta. Kırılma noktaları, yani Türkiye siyasi tarihinde kırılma noktaları değil sadece ama daha küresel ölçekte bakmak belki de ve yurt dışında demeyeyim, küresel ölçekteki protesto eylemleri, protestolarla karşılaştırarak bakmak iyi olabilir. Muhtemelen iyi olur diyebilirim. Tarihi 2010'a kadar getirebilmiştim. Bunu günümüze getirmek, pandemide neler oldu bakmak çok iyi olabilir. Bir de böyle kendim için aslında birazcık kendim için bir internet sitesi yapmıştım ki bulduğum bütün verileri toparlayabileyim ve onlar hiç kaybolmasın diye. Onu da geliştirebilmek çok isterdim çünkü oraya birilerinin bir şeyler göndermesi ve haberleşebilmek için çok iyi olacağını düşünmüştüm. Böyle, teşekkür ederim dinlediğiniz için.